Daha beraberiz. Building Battle videosu çekeceğiz. Mert Yiğit gel foto.
Merhaba arkadaşlar, benim adım ben. Oyun. Makas.
Mert Yiğit maka... Ya, arkadaşlar makas yapmamızı istediler.
Yaparız hemen.
Aynen ya, yaparız. Pek sorun çıkmaz.
Bakayım hemen. Makas.
Makas. Hmm.
Ben normal makastan bakarak. Hmm.
Hı hı.
Taş.
Bir dakika. Kuaförde gördüğüm makaslara benzer yapacağım bu sefer. Ya.
Ben Minecraft'taki makası yapacağım.
Hmm, ne yapıyorduk başka? Demir.
Şöyle.
Kanka bu arada rahatsız etmeyin al.
Tamam. Zaten ben rahatsız etmeyin alırım birazdan. Hmm.
Tamamdır arkadaşlar, makasa başlıyoruz.
Ha. Kahverengi boyalı kil. Hmm. Hangisine koyacağız? Ha tamam. Üç tane mi olacak? Yanlış yaptık.
Arkadaşlar e, Building Battle videoları severseniz like atmayı unutmayın.
Yanlış. Evet.
Şimdi çok az abonemiz olduğundan, çok az tanındığından on like yeterli yani videoyu atmam için.
Yani.
Evet, şu anlık öyle.
Abi şurayı ayarlayamadım ki. Şöyle yapalım. Bak böyle daha mantıklı. Evet. Böyle oldu. bir, iki,
Açısı olmadı ya bu makasın.
bir. Şöyle bir, iki. Sonra bir, iki, bir, iki. Şöyle bir. Ben beceremedim ki. Hmm, taş aldık. Demir aldık.
Arkadaşlar güzel oldu mu?
Benim pek benzemedi ama deniyorum şu anda. Bakalım olacak. Sen benzetebildin mi?
Benimkisi biraz benzedi. Ama yorumlarda göreceğiz artık.
üç dakika kalmış bu arada.
Gördüm.
Hiç benzemedi neredeyse. Şöyle yapacağız. Sonra
Arkadaşlar güzel oldu sanırım.
Ah benziyor yavaş yavaş.
Uuu. Yukarı çıkamıyoruz. Keşke kopya çekebilseydik.
Şöyle.
Kopya istiyorum. Kopya. Yukarı çıkmak istiyorum.
Aynen keşke böyle bakabilseydim.
Aynen yukarı çıkamazsın diyor. Bir de çıkabil bir de bir gün çıkabilmemize izin veriyorlarmış. Kopya kop kopya kopya kopya.
Güzel oldu ya.
<laughs>
Hiçbir şeye benzemedi neredeyse.
Eklenecek bir şey var mı diye bakıyorum şu an arkadaşlar videoma.
Şöyle.
Hmm.
Aynen böyle.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar geliyorum. Geldim. kırk dokuz saniye. <laughs> Arkadaşlar bu arada mouse'umda bir sorun var sanırım. Sürekli iste, istemedik yerlere tıklayıp duruyor ya. Mert. Arkadaşlar Mert Yiğit'in interneti gitti.
Sonra
Mert gitti, şimdi arama derdimiz var. Arkadaşlar bu arada ben Skype kullanıyorum. Güzel olmuş aslında arkadaşlar, ben eh vereyim. Arkadaşlar Mert Yiğit'in interneti şu an sinir oldum. Ah yani oy veremiyorum. Arkadaşlar adam nasıl insafsızlık. Mert Yiğit'e bunu yakıştıramadım. Pek güzel olmamış. Gerçekten. Onu da yani arkadaşım olduğu için bir eh vereyim arkadaşlar be.
Güzel, öyle böyle. Bence iyi arkadaşlar ya. Adamlar kötü yapmamış. Strike. Ha, bu kötü yapmış. Adam troll yapmış arkadaşlar. İyi gitti. Tövbe tövbe ya. Eh yani güzel. Fena değil. Arkadaşlar şu an iyi gidiyoruz. İnşallah biz birinci oluruz yani. Eşek şakası arkadaşlar. Eşek şakası. Bir de adam P K K yazmış ya. Arkadaşlar bütün şehitlerimiz ölüyor her gün. Her gün iki günde üç yüz şehidimiz ölüyor. Arkadaşlar yine prolumu gösterdim. Birinci. Birinci arkadaşlar. Birinci. Oo bitch. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bye bye.